Slim makinasında Adıyaman tütünü sarar mı? Adıyaman tütünü çok nemli. Bu slim makinalarda sorun çıkartıyormuş. Kesinlikle bu mega modelimizde hiçbir sorun çıkartmaz. Gördüğünüz gibi Adıyaman tütünü nemini güzelce aldırdık. Arkadaşlar bunun nemini de gazetenin üzerinde daha güzel bir şekilde daha erken alır. Bezin üzerinde kolay kolay Adıyaman tütünün nemini aldıramazsınız. Şimdi Adıyaman tütünüyle sarım yapacağız. Buradan hız kontrol devresini az bir şey açıyorsunuz. Adıyaman tütünü saçaklı şöyle yukarıdan açarak yavaş yavaş buradan salıyorsunuz. Arkadaşlar ben sarımcı olmadığım için biraz e, elim ağır. Malum sarımcı arkadaşlarımız bizden daha seri, daha güzel makinanın haznesini doldurabiliyor. Şöyle tütünümüzü koyduk. Bunda sadece Adıyaman tütününde dikkat edeceksiniz. Nemli. Boros altı nokta beş Slim Slender grubunun hepsini sarar. altı nokta beş olsun, altı nokta altı, altı nokta yedi hepsini sorunsuz bir şekilde sarabilirsiniz. Buradan makaronu taktınız. Buton burada. Yeşil butona basıyorsunuz. Otomatik doldurup atıyor. Arkadaşlar sesi bu kadar. Yan odadan kesinlikle ses gelmez. Alt komşunuzu, üst komşunuzu rahatsız etmez. En son sardığım sigarayı şöyle gördüğünüz gibi buradan açıyorum. Sarımı çok güzel, pamuk gibi. Gördüğünüz gibi altı nokta beş kesinlikle dibini ortasını boş bırakmaz. Bir de şurada bir tane açalım. Dibinden açıyorum, süngerinden. Bakın arkadaşlar, süngerine kadar basar.
Şunu da açayım. Süngerine kadar gördüğünüz gibi basım yapar. Sipariş vermek isteyen arkadaşlar numaramız orada mevcut. Arayıp sipariş verebilirler.